Etmesine rağmen gençlerde de kötü seyredebiliyor. Karantina döneminde çok ciddi bir halsizlik ve yorgunluk, baş ağrısı, bütün vücut ağrısı ve nefes darlığı vardı. Tat alma ve koku alma duyum bozuldu. Onun dışında akciğerde tutulumum vardı. Nefes darlığı çektim. Ve psikolojik olarak da çok zor günler geçirdim. O dönemde kimseyle görüşmüyorsun ve herkes senin pozitif olduğunu biliyor. Başkalarına bulaştıracağım korkusu var. Onun için sağlık çalışanlarımız hep yanımızdaydı. Onlara teşekkür ediyorum. Yani çok zor dönem geçiriyor. Bizim hastalarımız bizim yanımızda ama yakınlarıyla görüşmüyorlar. Zaman zaman yani duygusal anlar yaşıyorlar. Bazen tek başına odada ağladıkları oluyorlar. Ve bu çok zorlu bir süreç. Yani yaş ortalaması hani serviste 25 yaşında bir hastamızı da kaybettik. Hani yaş ortalaması gittikçe küçük yaşlı hastalarda da çok ilerleyici olabiliyor. Çok kötü seyredebiliyor bu hastalık. Bana bir şey olmaz mantığı çok yanlış bu hastalıkta. Herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Her yaşta insanın dikkat etmesi gerekiyor. Ki hani bağışıklığı çok güçlü olan genç olarak bu hastalığı hani çok rahat bir şekilde geçiren insanların bile diğer insanlara bulaştırıp onların hayatına mal olabilecek şeylere sebebiyet vermemesi için çok dikkat etmesi gerekiyor. Tabii başta insanların şeyi yoktu. Çok fazla insanlar dikkat etmiyorlardı bu süreçte. Tabii ki herkesin bir yakını, aileden bir kişi hastalığa yakalanınca ve hastalığın kötü gidişatını görünce insanlar daha çok dikkat etmeye başladılar. İnsanlar bunu hissedince daha çok dikkat etmeye başladılar. Bizde de özellikle Urfa bölgesinde hani insanlar daha çok dikkat ediyorlar. Şu anda neredeyse maskesiz insanlar gezmiyorlar dışarıda. Soğuk kış dönemi gelecek. Bu dönemde influenza vakaları da artacak ve ikisinin beraber seyretmesi, koronavirüs ve influenza'nın aynı anda aynı hastada seyretmesi hastanın durumunu daha da kötü seyretmesine, hastalığın daha da kötü seyretmesine sebep olabilir. İkisinin de korunma yöntemleri aslında aynı. İkisi de insandan insana bulaşıyor ve maske ve mesafe, hijyen kuralları ikisi için de geçerli. Bunlara yüksek oranda dikkat etmemiz lazım. Her yaşta herkesin dikkat etmesi lazım.
Maalesef ben de Covid mağdurlarından biri oldum, sağlık çalışanıyım. Bu süreç benim için çok zor geçti. Hastalığı çok zor atlattım, çok zor evrelerden geçtim açıkçası. Ne olursa olsun en önemli şeyin yakalanmamak olduğunu maalesef bizler anladık. Bu süreçte dediğim gibi solunum sıkıntısı, tad alma, duyu organlarında kayıplar meydana geliyor maalesef. Onların hepsini en ağır şekilde yaşadım ve atlattım ama atlatma sürecinde de çok ciddi zorluklar yaşadım işin gerçeği. Bunun dışında toplumda ne olursa olsun bana bir şey olmaz, zaten gencim, bir şekilde atlatırım deyip de maske kullanmayan, sosyal mesafeye dikkat etmeyen bir sürü arkadaşlar var, insanlar var. Yani bu hastalığa yakalandıktan sonra, COVID'de pozitif olduktan sonra aslında bunun ne kadar yanlış olduğunu görecekler. Önemli olan yakalanmadan bunun bilincine varmak. O yüzden muhakkak dikkat etmelerini öneriyorum. Yani solunum sıkıntısı çok ciddi yaşıyorlar son evrelerde. İlk başlarda hafif atlatmaya başlıyorlar, umursamıyorlar. Ama öyle iş öyle bir noktaya geliyor ki sadece bir defa nefes alabilmek için insanlar kendi canlarıyla savaşıyorlar resmen. Ve gerçekten bir nefesin bile o kadar kıymeti varken biz bunların farkında değiliz. Bu hastalık bize özellikle bunu öğretti. Nefesin kıymetli olduğunu öğretti. O yüzden dikkat etmeleri gerekiyor. Başka bir şey yok. Bu konuda dikkat etmeleri şart.